Evet, selamlar, saygılar. Daha önce birçok YouTuber'ın da benim de çektiğim kamuoyuna gelen haberler doğrultusunda bazı dijital platformların burada temsilcilik açmaları istenmişti. Ondan sonra bakanlık hayır dedi, amacımız yasak değil dedi. Bununla alakalı da bir video yaptım ben. Bakanlığın da bir açıklaması oldu. Ve şimdi de bir genelge yayınlanmış. Bunu bir yorumda arkadaş yazmış. Eğer bulabilirsem, çok fazla yorum geldi çünkü videoda. Bulabilirsem o yorumu da gösteririm. Resmi gazete olduğu söylenmiş. Bazı yerlerde ben de gördüm ama emin olamadım ve resmi gazeteye girdim. Resmi gazete .gov.tr sitesine girdiğinizde siz de ulaşabiliyorsunuz. Aşağı doğru indiğinizde bakın genelge başlığı altında dijital dünyada çocukların güçlendirilmesine yönelik eylem planı 2026-2030 ile ilgili 2026/2 sayılı Cumhurbaşkanlığı genelgesi olarak var. Böyle kafayı eğiyorum, mikrofon geliyor önüme, o yüzden bazı yerleri şöyle yapacağım. <clears throat> Bilginiz olsun. Tıklıyoruz abi buraya. Karşımıza bir genelge açılıyor. Zaten burada başlığı atılmış. Resmi gazete 3 Şubat 2026 Salı günü yayınlanmış. Yani bugün mü yayınlanmış? Evet. Bugün yayınlanmış. Sayısı mayısı belli. Dijital dünyada çocukların güçlendirilmesine yönelik eylem planı. Ben şimdi bunların hepsini okumayacağım size. Şöyle bir metin var bakın. Dijital dünyada çocukların güçlendirilmesine yönelik eylem planı 2026-2030 hazırlanmıştır. Dijital dünyaya ilişkin risklerin azaltılması, fırsatların arttırılması ve çocukların bu ortamda güçlendirilmesine yönelik yapılacak çalışmaların etkili bir biçimde planlanması, uygulanması ve izlenmesini sağlamak üzere hazırlanan söz konusu eylem planı bakanlığın resmi internet adresi www.aile.gov.tr'de yayınlanacaktır diyor. Yani bununla alakalı bir plan daha da netleştiğinde buradan ulaşabilirsiniz diyor. Aslında şuradaki metin biraz daha hani genelgenin içeriğiyle alakalı bize bilgi veriyor arkadaşlar. Dijital dünyada çocukların risklerden korumak ve çocukların iyi oluşunu güçlendirmek ilkesini esas alan mezkur eylem planının uygulanmasında Kurumlar Arası Koordinasyon Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Çocuk Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından sağlanacak olup izleme ve değerlendirme süreçleri bakanlık tarafından oluşturulan dijital izleme sistemi üzerinden yürütülecek. Şunu anlıyoruz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Çocuk Hizmetleri Genel Müdürlüğü bir dijital izleme sistemi kuracak. Bu nasıl olacak? Bunların detaylarında aile.gov.tr'de bize vereceklerini söylüyorlar. Bu kapsamda sorumluluk verilen kurum ve kuruluşlar gerçekleştirdikleri faaliyetlere ilişkin bilgileri bakanlıkça belirlenen usule uygun şekilde izleme sistemine aktaracaktır. Buradan da şunu anlıyoruz. Bir takım faaliyetler yürütecek bakanlıklar, kurum ya da kuruluşlar, belki alt kurullar ya da alt kuruluşlar, bakanlıklar ya da olacaktır herhalde, tam o konuya vakıf değilim açıkçası, yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Faaliyetleri bakanlığın izleme sistemine aktaracak. Okey, bununla da okeyiz. Bakanlık tarafından hazırlanacak yıllık izleme raporu Cumhurbaşkanlığına sunulacak ve bakanlığın resmi internet adresinde yayınlanacaktır.
Yani bakanlık tarafından hazırlanan yıllık izleme raporu, bir izleme raporu, faaliyet raporu verilecek. Bu Cumhurbaşkanlığına sunulacak ve ardından da bakanlığın resmi internet sitesinde yayınlanacak. Bundan sonra alt metinde zaten 2026-2030 kapsamında üzerine düşen görev ve sorumlulukların yerine getirmesi hususunda gereğini rica ederim denmiş. Şurada da Cumhurbaşkanımızın zaten adı geçiyor. Durum bu. Şimdi bu ne anlama geliyor? Burada bakın herhangi bir yasak, oyun platformları vesaire bilmem ne, dijital içerik, bunlarla alakalı hiçbir şey geçmiyor. Burada çocukların çağımıza göre daha iyi bir şekilde güçlendirilmesi, korunması ve izlenmesi planlandığı söyleniyor. İşte buradaki olay, bizim korktuğumuz şey şu. Hani acaba bu Steam, Epic gibi yerlerde yapılan işlemler ya da onlardan istenen şeyler doğrultusunda hani biz yaşı büyük olan kişilerden mağdur olur muyuz sorusu geliyor. Ama bu genelgede böyle bir şey söylenmemiş. Hani açıkçası buraya çok fazla ışık tutan bir şey değil. Hani direkt şunun cevabını vermiyor. Steam böyle, Epic bilmem ne, işte sen açmazsan şu olur, sen açarsan bu olur gibi bir şey söylemiyor. Bunun dışında ekstra bir bilgi olursa ben yine paylaşmaya devam edeceğim. Bu anlamda takipte kalalım. Bence hani biraz ilgili olalım. Bir arkadaş çok güzel bir yorum yapmış. Hatırlamıyorum. Yorumları okuyorum iş yerinde de. Vakit buldukça okuyup vakit buldukça cevaplayabiliyorum. Ben üzerime düşen görevi yaptım. Bakanlığa mail attım. CİMER'e yazı yazdım. Herkes bunu yapsın demiş. Bu şekilde makul bir şekilde kendi meramımızı anlatmamız gerekiyor arkadaşlar. Hani ne istiyoruz ya da neyden kaygılıyız gençler olarak, yaşı büyükler olarak, küçükler olarak fark etmez. Bunları devlet büyüklerimize, bakanlarımıza, sayın bakanlarımıza anlatmamız gerekiyor ki onlar da bize anlasın, ha deyip düşünsün ki hani zaten burada Epic'in ve Steam'in yasaklanması ya da onların bir şekilde kapanması durumunda hani çok enteresan olaylar olacak. İşte zaten aldığımız oyunları oynayamayacağız mı? O oyunlara para vermiştik vesaire vesaire. İşte yeni çıkacak indie oyunlar gibi şeylerin yaş kriterleri olmayacak mı? Zaten yaş kriteri demişlerdi. Zaten PG var ama bakın şu anda bunların hepsi süreçte. Bu süreci takip edelim diyorum ben ve ilgili bir şey oldu mu da meramımızı anlatalım ki orta yolu bulalım ve mantıklı olan yapılsın diyorum. Video bu kadar. İzlediğin için teşekkür ederim. Yorumunu bekliyorum. Tekrar uzun uzun sen bu genelgeyi okursun. Linki de paylaşırım ben zaten. Ya da direkt resmi gazeteye girip de bunu bulabilirsiniz. Ya da direkt bu linki de paylaşabilirim. Bilginiz olsun. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Yorumlarını bekliyorum. Hoşça kal.